Biz bir aileyiz. Okulumuz Afyonkarahisar Güzel Sanatlar Lisesi iki bin on dört yılında eğitim öğretime başlamıştır. Okul binamız dört katlı olup birinci ve ikinci kat resim bölümü, üçüncü ve dördüncü kat müzik bölümü olarak düzenlenmiştir. Yetenek sınavları. Her üç bölümde öğrencilerini Temmuz-Ağustos döneminde yapılan özel yetenek sınavları ile belirler. Müzik alanında yapılan yetenek sınavı aşamaları. Birinci aşama, müziksel işitme sınavı. Müziksel işitme sınavında aday öğrenci, na hecesi ile piyanodan çalınan tek sesi duyma, tekrarlama, daha sonra da iki, üç ve dört sesi duyarak ayırma yapar. İkinci aşama, ezgi ve ritim tekrarları. Ezgi ve ritim tekrarı sınavında aday öğrenci piyanodan çalınan ezgiyi ve ritmi tekrar etmeye çalışır. Üçüncü aşama, ses rengi ve çalgı. Ses rengi ve çalgı aşamasında ise aday öğrenciden okul şarkısı, geleneksel şarkı, türkü veya marş söylenmesi istenir. Ayrıca aday öğrenci daha önce bir enstrüman çalmışsa çalgısını da dinletmek üzere bir parça hazırlayabilir. Resim alanında yapılan yetenek sınavı aşamaları. Birinci aşama, desen bilgisi.
Aday öğrenciden otuz beşe elli santim ebadındaki resim kağıdına oturan bir canlı modele bakarak kara kalem insan figürü çizmesi istenir. İkinci aşama, imgesel tasarım. Aday öğrenciden otuz beşe elli santim ebadındaki bir resim kağıdına verilen bir konu ile ilgili kara kalem resim çalışması yapması istenir. Değerlendirme. Resim ve müzik yetenek sınavlarının her aşamasından alınan puanlar ile orta öğretim başarı puanlarının aritmetik ortalaması ile aday öğrencinin puanı hesaplanır. Puan üstünlüğüne göre asil ve yedek listeler oluşturulur.